Merhaba çocuklar. Bugün misafirimiz var. O bir geometrik şekil. Bakalım görünce tanıyacak mısınız? İşte misafirimiz burada. Aa, çocuklar, misafirimiz çok üzgün. Acaba neden? Soralım mı kendisine? Sen neden bu kadar üzgünsün?
Çünkü çocuklar benim ismimi bilmiyorlar. Öğrendiklerinde de hemen unutuyorlar.
Anladım. Çocuklar, misafirimizin ismi Elips. Ama kendisi hep daireyle karıştırıldığı için biraz mutsuz. Daire daha yuvarlak. Ama gördüğünüz gibi elips alttan ve üstten biraz bastırılmış. Biz Elips'in ismini öğrendik. Şimdi ona merhaba Elips diyelim beraber. Belki mutlu olur. Merhaba Elips. Aa, bakın mutlu oldu, gördünüz mü? Şimdi onun için güzel bir tekerleme söyleyelim mi? Canım Elips, üzülme. Benzemezsin kimseye. Daire yüz yuvarlak, sende ise kocaman yanak. Korkma, seni unutmayız. Elips deyip hatırlarız. Çocuklar, elips şeklimiz çok eğlenceli aslında, biliyor musunuz? Hadi gelin beraber elips şeklinden hayvanlar yapalım. Hadi şimdi siz de evinizde elips şekline benzeyen nesneleri bulun. Hoşçakalın çocuklar.